Hocam bir diğer periyodik özelliklerimizden metalik ve ametalik özelliğe. Peki burada neye dikkat edeceğiz? Metaller pozitif iyon oluşturma eğiliminde olduğunu bilelim ve atomların baş kuantum sayısı yani n'leri, n dediğimiz baş kuantum sayısı hatırlayacağınız üzere şu n dediğimiz sembolü hatırlayacağınız üzere baş kuantum sayısıydı. Buradaki n'leri arttığı zaman atomların katman sayısı artar arkadaşlar. N baş kuantum sayısıdır. Baş kuantum sayısı yani katman sayısı artar. Peki aynı grupta düşündüğümüz zaman bakın şurada periyodik sistemde aynı grupta hidrojen ve lityumu örnek verelim şurada. Heh. Hidrojen ve lityumu örnek verelim aynı grupta. Bakın şimdi birisi birinci periyotta birisi ikinci periyotta değil mi? Bakın aynı grupta aşağıya doğru ne olmuş? Birinci periyottan ikinci periyota yani katman sayısı artmış. He, şimdi katman sayısı artınca ne oluyordu? Atom yarıçapı artıyordu. Harikasın. Yani katman sayısı arttıkça atom yarıçapı artıyor diyorduk. Atom yarıçapı arttıkça ne oluyordu arkadaşlar? Dış katmandaki elektronlar çekirdekten uzaklaşıyordu. Yani şöyle düşün. Birinci katman ve ikinci katman olsun. Bakın buradaki enerji ile buradaki enerji ne olacak? Uzaklaştıkça arkadaşlar çekirdekten uzaklaşıyor. Çekirdek ve elektron arasındaki çekim gücü azalırken ametalik aktiflik artacak arkadaşlar. Yani ne kadar çekim gücü artıyorsa o zaman bu şekilde söylemiş olalım. Tamam. Arkadaşlar. Güzel. Bir kez daha ifade edelim. Atom yarıçapı periyodik sistemde aynı grupta yukarıya doğru artar. Bu durumda atomun elektron vermesi kolaylaşırken ametalik değil arkadaşlar. Şunu doğru yazalım. Metalik aktiflik artar. Evet. Çünkü ne dedim? Atomun elektron vermesi kolaylaşıyor. Atomun elektron vermesi kolaylaşıyorsa metalik aktiflik artar. Çünkü metaller pozitif iyon oluşturma eğilimindedir. Pozitif iyon oluşturanlar da elektron verdiğimiz zaman katyonla yükleneceğim için metalik aktiflik artacak. Ametalik aktiflik azalır. Onu da yazalım. Ametalik aktiflik azalır. Ametalik aktiflik azalır arkadaşlar. Bunu ifade edelim. Tamam. Peki ametaller negatif iyon oluşturma eğiliminde olduklarını biliyoruz. Atom yarıçapı periyodik sistemde aynı grupta yukarıya doğru ne oluyordu arkadaşlar? Küçülüyordu. Çünkü katman sayısı azalıyordu. Bakın ikinci periyottan birinci periyota katmanım azaldı. Katman sayısı e, azaldığı için arkadaşlar atom yarıçapı küçülür. Atom yarıçapının küçülmesi elektron başına düşen çekim kuvvetini artırır. Bu sebepten ötürü atomun elektron kazanması kolaylaşır. Atom elektron kazanışıyorsa ne oluyordu? Kolaylaşıyorsa ne oluyordu? Ametalik özellik artıyordu. Harikasın. Şu ifadeyi söyleyelim. Atom yarıçapı periyodik sistemde aynı periyotta sağa doğru genellikle azaldığı için, atom yarıçapı sağa doğru genellikle azaldığı için. Bunun sebebi atom numarası artıyordu ve çekirdek yükü artmasından dolayıydı. Çekirdek yükü artıyordu, atom yarıçapı azalıyordu bu sebepten ötürü. Atomun elektron vermesi zorlaşıyor sağa doğru gidildiği zaman genellikle.
Atomun elektron vermesi zorlaşınca elektron alması kolaylaşır mantıken. Ve bu sebepten ötürü ametalik aktiflik artar arkadaşlar. Bu noktada önemli olacak. Şurada şunu söyleyelim. Metalik aktiflik azalır diyeceğiz arkadaşlar. Var mı sıkıntı? Harikasınız. Şuraları karaladığım için kusura bakmayınız. Sizlere en hızlı şekilde hizmet edebilmek için devam edeceğiz inşallah. Bir sonraki videomuzda iyonlaşma enerjisinde, kısaca I E'de görüşmek üzere.